Nakliye Kullan ile yüklerinizi taşıtmak artık çok daha kolay ve hızlı. Siz işinize odaklanın, taşımacılığı bize bırakın. Komple taşımacılık veya parsiyel taşımacılık için araç arıyorsanız, işte çözüm burada. Nakliye Kullan sayesinde en uygun fiyat teklifini almak için nakliyeci aramanıza gerek yok. Teklif almak için ilan oluşturun. Taşımacılık hizmeti sağlayıcıları size ulaşsın, teklifini iletsin. Siz de gelen tekliflerden bütçenize uygun fiyatlı olan teklif sahibi ile anlaşın. Uygulama üzerinden anlaşma sağlarsanız, canlı takip özelliğinden ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz. Vaktinizi ve enerjinizi boşa harcamayın. Hemen şimdi Nakliye Kullan'a katılın ve dijital nakliyeciliğin keyfini çıkarın.